Bu sözler olay olacak.
Her dönemde biz yani seksen yaşına gelsek, doksan yaşına gelsek keşke şu maçı ben yönetseydim dediğim olmuştur tabii ki.
FIFA Kokartlı futbol eski hakemi Serdar Çakman'dan şok açıklamalar.
Hakemlik böyle e, tepeden inme olacak bir şey değil. Hakem e, olunmaz, hakem doğulur.
Hangi futbol yorumcularına ortalığı karıştırıyorlar dedi.
Şu anki dönemin sahte peygamberi. E, iyi insan, hoş insan ancak kurallardan uzak. Kuralları yakın takip etmiyor.
Serdar Çakman'a göre Merkez Hakem Komitesi kimlerden intikam alıyor?
E, zaman zaman e, kendinden daha iyi olan hakemlerden e, belki de öç alma hissiyle.
Hakem raporunda bu maçta şike vardır denmesine rağmen işlem yapmayan Futbol Federasyonu Başkanı kim?
Hakem raporlarında bu maç şike olabilir iddiası olmasına rağmen bile şike kararı veremedi federasyonlar.
Anadolu Keyfi özel röportajlarında bu hafta FIFA Kokart'ta eski hakem Serdar Çakman konuk oldu.
Evet sevgili seyirciler, Türk futbolunun önemli bir düdüğüyle birlikteyiz. Hocam merhaba.
E, merhabalar da şey, bu düdük ismini pek <laughs> sevmedim. Eski FIFA kokartlı bir hakem olduğum için tabii düdük kelimesi doğru da ben e, çirkin tezahürata karşı geldiğim için, futbolda terör ve şiddete de karşı geldiğim için düdüğümü federasyonun kapısına astığımdan beri ne düdük makarna yiyorum, ne düdüklü tencerede pişmiş bir yemek yiyorum, <laughs> ne de düdük çalıyorum.
Hocam.
Serdar Çakman futbol gündemini belirleyen yorumcu hakemlere öyle sözler söylüyor ki ekibimiz donup kalıyor. Sahte peygamber.
Erman hakemlik döneminden de benim arkadaşım, ee, şu anki dönemin sahte peygamberi. Ee, iyi insan, hoş insan ancak kurallardan uzak, kuralları yakın takip etmiyor. Yakın takip etmemiş olmanın vermiş olduğu e, hatalı bilgilerle zaman zaman yorum yapıyor. Öyle olunca da kamuoyunu yanlış yönlendiriyor çünkü e, yayıncı kuruluşun yorumcusu. E, kuralları daha yakından takip etmesini ona öneriyor. E, zaten şu an medyada güncel olan bir Erman Toroğlu var, bir Ahmet Çakar var. Onların yorumları genelde e, toplumu yönlendiriyor. Onlar da hatalı yorum yapar, yaparlarsa insanların kafası karışıyor ve hakemler potansiyel suçlu olarak maçlardan önce daha bir karar vermeden, olumlu ya da olumsuz bir hata yapmadan Erman Hoca geçen hafta bu hakem için hatalı demişti ya da Ahmet Çakar Hoca hatalı demişti ya da ben yorum yapıyorum Serdar Hoca da hatalı demişti. O zaman bu hakem nasıl bu maçı yönetecek şeklinde e, soru işareti oluşuyor insanların kafasına. Bu hoş bir şey değil. Çünkü e, yorumcular birlikteliği sağlayamıyorlar. Hakemlere diyorlar ki eşit karar veremiyorsunuz. Aynı pozisyonlarda aynı kararları veremiyorsunuz. Ama onlar yirmi defa, otuz defa seyrettikleri bir pozisyonda aynı kararları veremiyorlar. Dolayısıyla futboldaki kurallar göreceli. Kural var ama e, futbolun hep siyah beyaz net olacak bir durumu da yok. Gri pozisyonlar da var. İşte o grilerde e, bir konsensüs sağlanırsa o zaman bu itirazların bir kısmı azalır diye düşünüyorum. Yorumcular kendi aralarında anlaşamıyorlar ki hakemler nasıl anlaşsın?
Önceki yıllarda dokuz gollü maçta şike var raporu düzenleyen hakemin değerlendirmesi federasyon tarafından neden dikkate alınmadı?
Ülkemizde e, hakem raporlarında bu maç şike olabilir iddiası olmasına rağmen bile şike kararı veremedi federasyonlar. E, eğer varsa Türkiye'de de canlar yansın ki bir daha kimse bu işleri yapmaya gayret etmesin.
Peki hocam böyle bir rapor verdiniz mi geçmiş dönemde?
Ben vermedim. Benim yan hakem olduğum bir maçta zamanının FIFA hakemlerinden Coşkun Kutay böyle bir rapor verdi. Bu maçın şike olmasından endişe ediyorum diye. dokuz gol vardı maçta. E, federasyon o tarihte bunu kale bile almadı.
Serdar Çakman'a göre Merkez Hakem Komitesi kimlerden intikam alıyor?
Hocam şimdi Merkez Hakem Komitesi'nin başına her dönem bir başka geçiyor. E, kulisi iyi olan mı yoksa background'ı iyi olan mı geçiyor?
Tabii ki background'u iyi olanların gelmesi gerekir. Merkez Hakem Kurulu'na gelenlerin çoğu FIFA e, kokartlı eski hakemler. Bir Ufuk Özerten Bey e, şu an federasyon e, kurulunda üye. E, o Merkez Hakem Kurulu Başkanlığı yaptı. Hakem kökenli olmayanlardan bir tanesiydi. Onun döneminde de başarılı bir Merkez Hakem Kurulu üyeliği yapıldı. Tabii ki e, tecrübesi yeterli olan arkadaşlarımız bu kurullarda görev yapıyorlar ama e, gönül arzu ediyor ki o kurullarda görev yapan arkadaşlar aynı kariyerdeki arkadaşlarla o kurulu oluştursunlar. Ee, o klasmana gelememiş olan Merkez Hakem Kurulu üyeleri ve gözlemciler zaman zaman kendinden daha iyi olan hakemlerden e, belki de öç alma hissiyle <laughs> kırık puan verdikleri de oluyor. Bunu da söylemek lazım.
Çakman, bahise şikeye alet olan hakem ve futbolcular için çürük elma benzetmesi yapıyor.
Türkiye'de skandallar bitmez bir. Futbolda skandallar bitmez iki. Çünkü bu işin bütçesi e, neresinden bakarsan bak bir milyar dolara yakın. bir milyar dolar I M F'ten Türkiye'ye geldiği zaman hazinemiz zenginliyor.
Evet hocam doğru.
Türkiye'nin şekli şemali değişiyor. İnsanların yürüyüşü farklılaşıyor. E, yasa dışı yollardan bu işten kazanç sağlayıp da insanların ekmekleriyle oynamak her şeyden önce e, spor ahlakına, spor etiğine, fair play'e, ondan sonra da insanlığa, ondan sonra da Müslümanlığa aykırı şeyler. E, gönül arzu ediyor ki tabii e, bu iş iki olayları da bitsin, tartışılmasın, her şey yasal ortamda yapılsın. Yasa dışı birçok bahisler söz konusu. Bundan e, üç beş yıl önceye kadar maalesef zaman zaman bu işin içine karışmış olan teknik adamlar, futbolcular, hatta zaman zaman benim dernek yöneticiliği yaptığım dönemde hakem arkadaşlardan da maalesef çürük elmalar çıkıyordu ama bunların birçoğu temizlendi. E, dolayısıyla bu çağda artık bu tipteki davranış biçiminin e, bir e, tutulur yanı yok.
Serdar Çakman hangi olaydan dolayı şiddet mağduru olduğunu söylüyor.
Ben e, sporda şiddet olmaması adına, maçlarda e, hakemlere o ağza alınmayacak kötü sözlerin söylenmemesi adına müsabakayı tatil ettim. Haklı olarak tatil ettim. E, o zamanki yönetmeliğin yirmi beş B maddesi, yirmi beş B ve yirmi beş C maddeleri gereği müsabakayı tatil ettim. Ama federasyon E, maçın hatalı tatil edildiğini, yeniden oynanması gerektiği yolunda bir karar verdi. E, dolayısıyla ben de bu mağdurlardan bir tanesiyim.
Çakman, Mahmut Özgener yönetimindeki Futbol Federasyonu'nu nasıl değerlendirdi?
Geçmiş federasyonlara bakarak şimdiki federasyonlar biraz daha cesur mu yoksa yani...
Çok yerinde bir soru, çok hoşuma gitti. Gerçekten şu anki federasyon belki de Mahmut Özgener'in gençliğinden kaynaklanarak daha cesur, daha bir e, radikal kararlar alıyor. Bundan önceki federasyonlarda buna benzer e, hazırlıklar oldu. Sporda şiddet yasasının hazırlanmasına da bazı katkılar oldu ama yasalar uygulanmadığı zaman bir geçerli olmuyor. Bu şu anki federasyonu ben daha cesur buluyorum.
Peki bu başarılı yönetim kalıcı olur mu sorusuna ilginç bir cevap veriyor.
Federasyon çok zor durulabilen bir koltuktur. Federasyon koltuğu. O anlamda Mahmut Özgener Bey'in de e, bu hani bir takım baskılar sonucunda bu koltuktan gitmesi düşünülemez ama doğru işler yapıyor. Doğru işler yapanlar pek yerinde kalamıyor.
Genç hakemlere nasihat. Başarılı eski hakem Serdar Çakman genç hakemlere de nasihat veriyor.
Sporda şiddetin önlenmesiyle ilgili olarak çok çaba sarf ettim. E, zaten benim eğitimim de bu alanda. E, Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor bölümünü bitirdim. Onu futbolda ihtisas olarak aldım. Konum bu, uzmanlığım bu. FIFA hakemi de oldum. yirmi beş yıldan beri çeyrek asır, az bir zaman değil. Bu işlerle uğraşıyorum. Şimdiye kadar yazdığımız raporlar, e, dileklerimiz, tecrübelerimiz hep aktarıldı zaman zaman federasyonlara. Onların da e, bizim dileklerimiz yolunda yapmış oldukları bu hazırlıklar bize gurur verir. Ben o yönde çaba sarf ediyorum. Genç hakemleri izliyorum. Onlara doğru nasıl yapılır, hangi hataları yapıyorlar, bir daha neleri yapmamaları gerekir, onları anlatıyorum. Bu benim için yeterli şu an.
Çakman, yirmi beş yıllık hakemlik süresince başından geçen en ilginç olayı bakın nasıl anlatıyor.
Trabzon seyircisi çok enteresandır. Orada e, bir Beşiktaş maçı yönetirken Ferdinand vardı, siyahi oyuncusu. E, gözüne bir dirsek geldi oyun oynandığı sırada. O da düştü yere sakatlandığı için. Ben sağlıkçıları çağırdım. Sağlıkçı geldi, hiçbir şey sormadan Ferdinand'ın tozluğunu indirdi. Bir kutu soğutucuyu da ayağına sıktı. Ben de dedim ki sağlıkçıya, yanlış yapıyorsunuz, adam gözüm dedi. Gözüne baksanıza, niye ayağına soğutucu sıkıyorsunuz? O benim Trabzonlu sağlık memuru kardeşim dedi ki, hocam bu dedi ilahi fisustur. Biz bunu adamın ayağına sıkarız, onun gözü şimdi geçer dedi.
<laughs> Hocam.
<laughs>
Serdar Çakman'ın yorumcu eski hakemler için söylediği sözler üzerine ilkeli habercilik anlayışıyla yapımcımız Kemal Ulaş, eski hakem ve futbol yorumcusu Erman Toroğlu'yla telefon bağlantısı gerçekleştirdi.
Kurallardan habersiz yorumlar yaptığı için türbün terörü biraz daha arttı gibilerden ve buna ilaveten de günümüzün sahte peygamberi gibilerden bir cümleler kullandı. Size de cevap hakkı doğdu hocam.
Yok aman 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 aman. aman. Onlarla uğraşacak halim yok benim ya.
Hocam sizinle çok iyi bir arkadaş olduğunu fakat e, sizin e,
Aman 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 benden uzak dursun. Benim çok iyi arkadaşım değildir.
neden hocam?
Geçmişine baksın, onun için e, benden hiç geçmişine baksın o kadar. Onun için benim cevap hakkım yok. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Geçmişini temizlesin o kadar. Bir yerde olur.
Serdar Çakman da e, background olan bir hakemimiz hocam.
Bilmiyorum onu hiç. Ne olduğunu onu öğrenirsiniz. Biraz araştırma yaparsanız bulursunuz.